Günün öne çıkanı.
Güvenlik duygusu. Çinlilerin güvenlik duygusunun son on yılda sürekli yüksek bir seviyede seyrettiği bildirildi. Çin Ulusal İstatistik Bürosu'ndan edinilen verilere göre halkın güvenlik duygu endeksi iki bin on iki yılında yüzde seksen yedi nokta elli beşten iki bin yirmi bir yılında yüzde doksan sekiz nokta altmış ikiye kadar yükseldi. Uluslararası toplumda Çin'in dünyadaki en güvenli ülkelerden biri olduğu kabul ediliyor. Çin Kamu Güvenliği Bakanlığı'ndan bir yetkili tarafından verilen bilgilere göre Çin Komünist Partisi'nin iki bin on iki yılının Kasım ayında düzenlenen on sekizinci Ulusal Kongresi'nden bu yana ülke genelindeki kamu güvenlik kuruluşlarının güvenli bir Çin'in inşa edilmesi çabasını pekiştirmesiyle halkın kazanım, mutluluk ve güvenlik duyguları sürekli bir şekilde artıyor. Ülke genelinde peş peşe beş yıldır şiddet veya terör olayı yaşanmadı. iki bin on üç yılından bu yana toplam dokuz yüz sekiz bin adet ekonomik suç davası açığa çıkarılarak yaklaşık yetmiş bir nokta yirmi yedi milyar dolarlık ekonomik kayıp engellendi.